Sayın müdürlerim, kolaylıklar dilerim. 2024-25 eğitim öğretim yılında taşıma kapsamına alınacak olan okullarla ilgili video çektik. Videoda okullarımızın yapacağı işlemler var. Ancak video sadece taşıma kapsamındaki okullarımızı ilgilendirmiyor. Örneğin taşıma kapsamı dışında olup da ortaokula geçtiği zaman taşımaya alacak olan, taşıma kapsamına dahil olacak olan öğrenciler için de taşıma kapsamı dışında olan okullarımızın yapacağı işlemler var. Onun için kendi okulum üzerinden örnek vermek istiyorum ben. İlk olarak bizim 2024-25 eğitim öğretim yılında yapacağımız ilk çalışmada e-okula girmemiz gerekiyor. E-okuldan öğrencimizin 2024-25 eğitim öğretim yılında taşıma kapsamına dahil olduğuna dair işaretleme yapmamız gerekiyor. Örneğin ara sınıf öğrencilerimizden Elif Polat isimli öğrencinin 2024-25 eğitim öğretim yılında 3. sınıfa geçeceği için taşıma kapsamına dahil olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Bunun için öğrenci işlemlerinden öğrencimizi aratıyoruz. Daha sonra genel bilgilere geliyoruz. Buradan öğrencimiz şu an taşıma kapsamında olduğu için bu kısım tikli görünüyor. 2024-25 eğitim öğretim yılında da çocuğumuz taşıma kapsamına dahil olacağı için 2024-25'i seçiyoruz ve taşıma planlamaya dahil edilsin mi diye listemizi kontrol etmemiz gerekiyor. Biz bu işlemi e-okuldan yaptıktan sonra öğrencilerimizin taşıma modülüne düştüğünü göreceğiz. Taşıma modülüne ilk başta girdiğimiz zaman taşımalı öğrenci modülü, daha sonra diğer taşıma işlemleri, öğrenci planlama ve okul işlemlerini seçeceğiz. Buradan sorgula dediğimiz zaman öğrencilerimizin e-okuldan işaretlediğimiz öğrencilerin listeye düştüğünü göreceğiz. Burada e-okul dışı dediğimiz öğrencilerimizi ben kendim sağlık ocağından öğrencilerin bilgilerini alarak kendim ekledim. Bunlar birinci sınıfa başlayacağı için şu an taşıma kapsamında değiller. Dolaylı olarak e-okulda da tanımlı değiller. Bunu kendimiz birinci sınıf öğrencisini başta birinci sınıf öğrencisi ekle kısmından ekleyeceğiz. Bunu eklediğimiz zaman çocuğun TC kimlik numarasını girdikten sonra isim soyisim, örneğin Hacı Teme'ye girelim. Kendiliğinden otomatik olarak gelecek. TC kimlik numarasını sorguladığımız zaman öğrencinin ismi geliyor. Daha sonra bu kısma özellikle dikkat etmemiz gerekecek. Öğrencinin hangi ilde, hangi ilçede, hangi mezrada oturduğunu tam olarak girmemiz gerekiyor ki planlama buna göre yapılacak. Bucak olarak Cihanbeyli'de merkezi giriyoruz. Köy kalktığı için bütün mahalleleri hepsini tek tek mahalle olarak seçeceğiz. Taşpınar dedikten sonra öğrencinin nereden geleceğini girmemiz gerekecek bizim için. Burada öğrencimizin geleceği kısım taşıma kapsamında hangi yayladan gelecekse Onu giriyoruz. Girdiğimiz zaman öğrenci adres kaydet diyoruz ve öğrencimiz buraya tanımlanıyor. Şurada görüyorsunuz adres bilgisi girilmiş olarak görünüyor. Şu an taşıma kapsamında değil. Önümüzdeki yıl taşıma planlamasına dahil edilecek. Birinci sınıflar için yapacağımız işlem bu. Ara sınıftaki öğrencilerimiz için de Elif Polat demiştik. Elif Polat'ın burada yine aynı şekilde ben hepsini girdiğim için adres bilgileri otomatik olarak yeşil olarak görüyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Siz adres bilgisini girmediğiniz zaman ya da mezrayı girmediğiniz zaman buranın çarpıcı şekilde kırmızı olarak yandığını göreceksiniz. Ara sınıflardan örneğin Berat Efe Polat'a bakalım. Öğrencimizin öğrenci bilgisini düzenle dediğimiz zaman buradaki bilgilerin geçen seneye nazaran yeniden girilmesi isteniyor. Geçen sene sadece biz bunlara kaydet diye işaretlemiştik ama sisteme girdiğimiz zaman çocukların hangi ilde hangi ilçede olduklarını tekrar tek tek hepsini gireceğiz. Daha sonra öğrenci kaydet diyeceğiz. Ara sınıflar için yapacağımız işlem bu. Dikkat etmemiz gereken bir diğer işlem, 4. sınıfta öğrenci taşıma kapsamındaysa 5. sınıfa geçtiği zaman okul dolaylı olarak değişeceği için ya da taşıma kapsamında dışında bulunan bir mahallede oturuyorsa çocuk taşıma kapsamı dışarısına çıkarılacağı için o çocuğun 5. sınıfa geldiği zaman e-okuldan taşıma kapsamına dahil etmememiz gerekiyor. Örneğin şu an bende öğrenci olup 5. sınıfa geçtiği zaman bu çocuk taşıma kapsamı dışına çıkacak diye işaretleme yapmadığım Halil Tömek isimli öğrenci var. Genel bilgilere geldiğimiz zaman şu an öğrencinin taşıma kapsamında olduğunu görüyoruz. Taşıma planlamaya dahil edilsin mi kısmını buradan kaldırmamız gerekecek. Çünkü çocuk taşıma kendi evine yakın bir okula gidecek ve servisten yararlanamayacak. Yine aynı şekilde şu an Taşpınar Kavaklı İlkokulu için söyleyeyim. Kavaklı Mahallesi'nde oturup taşıma kapsamından faydalanmayan öğrenciyi de biz ortaokulda taşıma kapsamına dahil edeceğimiz için o öğrenciyi de eklememiz gerekecek. Yani 4'ten 5'e geçerken çocuklarda dikkat etmemiz gereken hususlar var. Örneğin Ezgi Söylemez şu an benim okulumun yanında oturuyor ama ortaokul olmadığı için taşıma kapsamına dahil edilmesi gerekiyor. Dahil edilmesi için de benim bu öğrenci şu anda taşıma kapsamında olmayan öğrenci 5. sınıfa geldiği zaman taşıma planlamaya dahil edilsin mi diye işaretlemem gerekiyor. İşaretledikten sonra yine aynı şekilde taşıma modülüne geldiğimiz zaman bu öğrencinin buraya bilgileri düşecek.
Tabi bu öğrencinin hangi okula gideceğini daha önce Fatih Hocam ve Ekrem abi sizden dilekçeyle velinin beyanı esas olarak işaretlememiz gerektiğini söylemişti. Biz buraya öğrencinin bilgileri düştükten sonra yine aynı şekilde öğrenci bilgisini düzenle diyeceğiz. Öğrenci bilgisini düzenlerken çocuğun bilgileri gelecek. Burada dikkat etmemiz gereken çocuğun Kavaklı Yaylası'ndan mezraya girdikten sonra farklı okulda devam edeceğine dair bir işaretleme yapmamız gerekiyor. Farklı okulda devam edeceğine dair bu işaretlemeyi yaptıktan sonra aşağıda çocuğun hangi okula gideceğini bize soruyor. Bunun için yine aynı şekilde il seçimi yapıyoruz. Daha sonra ilçe seçimi yapıyoruz. Ve çocuğun hangi okula gideceğini velinin verdiği dilekçe esas alınarak işaretleme yapıyoruz ve kaydet diyoruz. Bu liste tamamlandıktan sonra önümüzdeki sene taşıma planlamaya dahil edilecek öğrencilerin bilgilerini adres bilgisi sorgula kısmından tekrar girmemiz gerekecek. Excel'e aktarmamız gerekiyor ki kontrolümüzü yapabilelim. Şu an Excel'e aktardı. Buradan açtığımız zaman Excel tablosuyla öğrencinin hangi okula gideceğini görebiliyoruz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey çocukların mutlaka ama mutlaka hangi ilden, hangi ilçeden ve hangi mezradan geleceklerini işaretlememiz gerekiyor. Bazı okullarımız bu konuda mezrayı boş bırakıyor. Bu da taşıma planlamanın doğru yapılamamasına sebep oluyor. Bu nedenle okul idarelerimiz olarak bizim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece taşıma kapsamında olan okullarımızı ilgilendirmiyor bu. 5. sınıfa geçtiği zaman veya 9. sınıfa geçtiği zaman öğrenci eğer taşımalı olarak devam edecekse taşıma kapsamı dışındaki okullarımızın da bu bilgileri beyan etmesi gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilekçeyi Mümtaz Hocam dilekçeyi söyleyin dedi. Yani okulda 4. sınıftan 5. sınıfa geçeceği zaman öğrenciden hangi okula gideceğine dair dilekçe isteyeceğiz. 8'den 9'a geçeceği zaman biliyorsunuz tahmini olarak biz bunu yapıyoruz. Yine aynı şekilde tahmini olarak gireceğimiz için yine veli beyanını esas alarak biz 8. sınıftan 9. sınıfa hangi okula gideceğine dair veliden dilekçe alıp o öğrenciyi dahil edeceğiz. Tekrar söylüyorum, bizim burada dikkat etmemiz gereken şey çocuğun taşıma kapsamına alınıp alınmayacağıyla ilgili. Eğer öğrenci taşıma kapsamı dışına çıkarılacaksa e-okuldan bizim bu öğrenci 2024-25 eğitim öğretim yılında taşıma planlamaya dahil etmememiz gerekiyor. Tam tersi bir şekilde eğer öğrenci 5. sınıfta ilkokulda taşıma kapsamı dışındaysa 5. sınıfa geldiği zaman öğrenci taşıma planlamaya dahil edilmesi gerekiyorsa yine e-okuldan bu öğrencinin bilgilerini doğru bir şekilde girmemiz gerekiyor.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir problem olduğu zaman Ekrem abi, Mümtaz hocam ve beni arayabilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.